Hadi şuradan bir yan. Şimdi böyle yanlıya yanlıya bunları sollayacağım. Karşıdan araba geliyor. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Dur abi, dur dur.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Çok hızlı girmedik mi yok? O neydi öyle?
Bu sessizlik
Merhaba dostlar. Hemen bir girişimizi yapalım. Bugün yine BeamNG Drive'da manyak bir mod deneyeceğiz. Modumuzun olayı şu. Rüzgar seviyesini, hızını, kuvvetini arttırıyor. Yönünü falan değiştirebiliyoruz. Başlangıç olarak bir 0 kilometre. Şu an hiç rüzgar yok oyunda. Arabamızın sağ üstte kuvveti, gücü, ağırlığı falan göz
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son?
değiller. Her kaza yaptığımda da rüzgarın kuvvetini yükselteceğiz abi. Bu arada modu da çok kısa inceleyelim. Modumuz çok güzel. Gayet detaylı, güzel bir şekilde adam yapmış. Çok güzel bir giriş yaptık oyuna. Bu arada abi araba efsane ya. İçeriden sürelim biraz da. Şu ana yola çıkana kadar içeriden süreceğim arkadaşlar. Karşı şeride geçtik ama çok tatlı bir şekilde şu an yanlıyorum.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab.
Öndekilere yetişmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Bas abi, bas abi. Bu arada sıfır yüzümüz harbiden bayağı bir kısa. Şu an hani 200'e neredeyse geldik. Allah. Arkaya bakarken önü kaçırıyorduk derken sağa döndü. Biz de şuradan sağa dönelim. Sinyalimizi verelim abi. Yanlış verdik. Derken birinci kazayı yaptık. Bu arada kaza yapınca otomatik dörtler yanıyor lan. Güzel özellik. Bunu 50 kilometre hıza çıkardım. Şu an arkamızdan esiyor. Şimdi devam edelim abi. Olmadı. Olmadı. Fazla gaza bastık. Şimdi böyle yanlıya yanlıya bunları sollayacağım. Karşıdan araba geliyor. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Bir anda drift falan şey mi oldu? Ne oldu? Drift ne alaka?
Aa. Arkadaşlar az önce anlamadığım bir olay oldu. Bir anda drift modu açıldı falan. Şimdi düzelttim, devam ediyoruz. Oyunda en sevdiğim olay şu önümdeki araçları sollamak. Çok keyifli geliyor böyle. Bak mesela şimdi böyle riskli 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 hareketler yapıyorum ya.
Hey, ne yapıyorsun lan?
Rüzgar gücünü de ayarlamayı unutmuşuz. İyi oldu, bize hatırlattı. Hemen 80 yaptık rüzgar hızımızı. Devam edelim. Hadi şuradan bir yan.
En ucuz çantam 70K.
Anasının
Biraz da içeriden sürelim. Virajlarda abi dışarı çıkıp yanlamaya çalışacağım. Mesela burada.
Siz benim Twitter kullanmadığımı
Just drive it with the throttle.
Olmadı. Olmadı abi. Ben yanlama işini biraz bırakıyorum ya.
En ucuz çantam 70K.
<laughs> Bırakıyorum derken aşağı uçma işi. <laughs> Saçmalama. Rüzgar hızımız 80'den şöyle bir 115'e çıkardım. Oha.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Rüzgarın farkında mısınız şu an? Arabalar sağa sağa kayıyor. Neyse abi, sonumuz hayır olsun. Şuradan gidelim biz. Yanlaya yanlaya. Az önce yanlayamadığımız yerin acısını çıkarmaya çalışıyorum. Şimdi bunları sollayalım, biraz heyecan. Oo, bana hiçbir şey olmadı. Dikiz aynasını kopardık adamın. Çok güzel sollamadım mı? İşte ben bu işleri çok seviyorum ya. Serserilik.
30-60 lira arası bir para verip Türkiye'de şu anda bu zevki alabileceğim başka hiçbir şey yok.
Bak arabalar ne oluyor? Arkamdan şu... Hadi be, son anda fark ettim ya. Harbiden benim hatam.
Miyav miyav diye bir şarkı mı yapsam dedim.
Miyav miyav hav hav. Yok.
130'a çıkardım abi. 15 kilometre daha arttırdım. Şu an rüzgar arkamdan esiyor ve sesi, rüzgar sesini duyuyorsunuzdur. Bunu bir alalım. Dur abi, dur dur.
منهم هؤلاء. هل يمكنك أن تكون أكثر؟
Devam edelim abi şuradan. Biraz da içeriden sürelim ya. Dışarıdan bayağı dışarıdan sürdük. Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Dikiz aynasındaki detay. Ne deniyordu bu dikiz aynasına ya? Köpek balığı dikiz aynası mı? Öyle bir şey deniyordu ya. Bilenler yoruma yazsın abi. Ama çok güzel duruyor benim yakışan. Hatta Doblo'ya, Berlingo'ya falan takıyorlar bunları. Çok yakışıyor bence. Genel arabaya bir hava katıyor. Yanlayışı kes. Yanlayışı kes, yanlayışı kes. Of of of, serseri style. Semt işi abi. Hop. Abi çok hızlı girmedik mi yok? O neydi öyle?
Bu sessizlik
Ya dur be. 130'dan 150'ye çıkaracağım. Çok çıkarmak istemiyorum. Çünkü her an uçabiliriz. Azar azar yükselteceğim. Araba bir sağa çekiyor, sola çekiyor gibi. Bak. Aa baba. Çıkan dumanlar ne tarafa gidiyor? Sola doğru gidiyor bak. Düşme, düşme artık be. Abi çok kolpaçinoluk yaptığımız için.
Evrilmiş ya.
150'den 100, 165. Abi bu niye fareyle oluyor ya? Yazıyla falan olmuyor mu? 160, 100 kaçtık lan biz?
Çocuğun beyni yok biraz bence.
166 iyi, okey. 166'ya gidelim. Şu an karşımızdan esiyor rüzgar. Arabayı saldım bak nasıl yokuş aşağı olsa bile nasıl yavaşlıyor. Dur bir geri vitesi alayım. Rolantiden dolayı mı gidiyor bilmiyorum. Boşa alayım lan, manyak mıyım ben, niye geriye aldım? Bıraktım şu an arabayı. El freni çektim. Evet abi harbiden rüzgardan dolayı gidiyor. Ya abi gelmeyin artık. Ansızın geliyorlar bir de bunlar, ne şerefsizsiniz siz ya. Hadi rüzgar bana biraz yardım et. Arkadan destek. Oh vallahi rüzgar sayesinde <laughs> düşmekten kurtuldum ya. Bak rüzgar nasıl beni sola savurtturuyor. Oha. Baba gelin arabaya bak bak. Sağa uçtu araba. Bu arada tertemiz. Odaklanmayınca daha güzel drift attığımı fark ettim şu an. Odaklanmayınca böyle daha güzel. Mesela şu anki gibi.
Daha tertemiz. Kaymak gibi. Karşıdan kamyonet geliyor. Biraz sağdan gideceğiz artık. İçeriden sürmek mi daha keyifli, dışarıdan mı arkadaşlar? Burada birisi takla atmış. Niye takla attın bilmiyorum.
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Rüzgar da o kadar uçurmaz be kanka. Saçmalama. Burada çok keskin bir viraj var. Burayı dönebilirsem abi ben bu işi biliyorum.
Aldanırım, sana aldanırım, canım yalvarırım.
Hadi tuttum biraz. Evet dostlar, 160'dan 198'e çıkardım abi. Biraz daha eğlenelim artık, yeter. Bilmiyorum, hala etkisi yok ya bu. Allah. Bak bak. Sağa çekiyor beni. O hareketleri ben yapmadım abi. Her şeyden elimi çektim. Bak dönemiyorum. Bak beni itiyor bir güç beni sola itiyor. Şu an karşımdan geliyor rüzgar. Lan araba hızlanmıyor. Araba hızlanmıyor. Düz yolda araba gitmiyor. Ne oldu lan? Nasıl bir kaza o? Nasıl bir kazaydı o? Benzinliğe girip onları sollayabilir miyim? Ha, deli yürek.
Günlerden pazartesiymiş. Nasıl?
Rüzgar beni bazen böyle destekliyor, bazen itiyor falan. Çok garip bir hal aldı şu an rüzgar.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım.
Pozisyon değişik açılardan görüntüde.
Abi benim suçum değil. Benim suçum değil. Gerçekten benim suçum değil. Rüzgar itti abi beni. Neyse abi. Rüzgarımızın hızını artık 241 yaptım abi. 50 daha arttırdım. Artık ciddileşelim yani. Yeter.
Neyse uzatmayayım, toparlayacağım. Neyse toparlıyorum. Toparlayayım.
Şu an tam karşımdan rüzgar esiyor. TC, TS bilmem ne artık hepsini kapattım. Bakalım kalkış nasıl olacak.
Yo, normal kalktık ama bak elimi gazdan çekiyorum, direkt yavaşladık. İçeriden devam edelim şu ana yolda bir. Gazlayalım bakalım ama bak araba harbiden sağa doğru çekiyor. Garip garip hareketler yapıyor araba ya. Rüzgarda sürmek demek ki böyle bir şey. Önümüzdeki trafikler şu an etkilenmiyor. Muş gibi görünüyor. Bak sen şimdi sollayayım sağdan şunu. Biraz artistik yapalım. Taşa çarpmadan son anda kurtardık.
Mükemmel bir yer. Ben çok beğendim. Bundan sonra buradayız.
Abi şimdi kamyon aldım. Bakalım kamyonda gerçekten BMW'deki gibi bir etki alacak mıyız? 350'de. Çünkü o 1,5 tondu, bu 10 ton. Abi 10 ton. Bayağı büyük. Gayet rahat ya. İyi gidiyor. Yine sağ çekme var ama bu arada diğer araçları etkilemiyormuş şu anda bu hız rüzgar. Şimdi yeniden tıklayınca bir etkiledi, uçtu hepsi. Hepsi aşağı uçtu. Demek ki şu an arabaların hiçbiri duramıyor yani. Bunda hiçbir araba duramıyor demek. Mesela karşımdaki arabalar. <laughs> Tamam, biraz daha sınırları zorlayalım. Tamam, sıkıntı yok. Biraz daha zorlayalım. Biraz daha.
Şeytan diyor ki ananas şuna.
Kabak tadı verdi aynı boklarımla. Sonra ağzımdan kötü bir şey çıkacak, kalp
Modu indirmek isterseniz aşağı linkleri bırakıyorum. Hem BMW'nin linkini hem de bu rüzgar modunun linkini bırakıyorum abi. Beğendiysen lütfen videoya like atmayı unutma. Onun dışında haftada 3 kere video atmaya çalışacağım dostlarım. Önerileriniz çok değerli benim için. Gerçekten ben konuşmayı, tartışmayı çok seviyorum. Lütfen görüşlerinizi, önerilerinizi, araba modu isterseniz, hangi araba model, hangi konsept, lütfen yorumlara belirtin sevgili dostlarım. Beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.